Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika abicim ya. Bu ne toz ya? Koskoca adama yakışıyor mu hiç? He? Ver bakayım şunları. Al abicim sen de bunu. Buyurun. Ver mendili de. Hadi bakalım.
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın! Herkes olduğu yerde kalsın. Çocuk elimde. Yaklaşmayın!
Yazıklar olsun beyefendiciğim, yazıklar olsun. Belki bilmiyorsunuz ama bu yaptığınız kanunlara aykırı.
Boş ver nazik polis amca. O kötü biri. Hiç laf dinlemiyor zaten.
Yaklaşmayın. Gelmeyin üstüme.
Bu yaptığınız doğru değil.
Çok fena olur. Yaklaşmayın diyorum. Son defa söylüyorum, yaklaşmayın. Bana yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz.
Bakın beyefendiciğim, yavrunun bir suçu yok.
Yok mu? Ne olduysa onun yüzünden oldu. Hepsi onun yüzünden oldu. Yaklaşmayın diyorum size, yaklaşmayın be.
Sakin ol koca oğlan.
Hı?
Bak biz senin iyiliğini istiyoruz. Az önce asıl liderle konuştum. O da seni kurtarmak istiyor.
Lider benim. O şişko hiçbir şey değil. Şişko benim, benden başka şişko yok.
Şişko ama o senin gibi çocuk kaçırmıyor bir kere.
Sus! Ne olduysa senin yüzünden oldu zaten. Şimdi buradan gideceğim ve siz hiçbir şey yapmayacaksınız. En ufak bir harekette.
Dikkat dikkat. Sevgili anarşist. Utanmıyorsun değil mi küçücük çocuklarla uğraşmaya? Ondan sonra da yok efendim polis bizi niye dövüyor, yok niye kovalıyor. Bir önceki konuşmamda da belirttiğim gibi. Bazen hakikaten çok kaşınıyorsunuz. Keşke kardeş kardeş oturup konuşsak da bu kırgınlıklar bir son bulsa.
Yakala yakala.
Alın çocuğu, alın çocuğu. Bırak, bırak.
Özür dilerim ama tamam
Götürün şunu, götürün.
Sizi uyarmıştım.
Hadi. Yürü bakalım. Yürü. Yürü hadi. Direnme.
Kusura bakma. Kadriye Hanım'ı zor ektim.
Önemli değil.
Ne yapacağı belli olmaz. Hadi. Yürü sen de yürü.
Şişkoyu gene elimizden kaçırdık.
Oh be. Bitti nihayet.
Fakat küçük yavrunun öğretmeni olduğu öğrenilen şahıs son anda duruma müdahale edip öğrencisini anarşistin elinden
Ana! Tarık! Ya ben onu unuttuydum ya.
Cevahir! <laughs> Bak kimler geldi. Zeycel'le babası.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tarık nerede? Emlakçı.
Tarık. Tarık derken? Ufak Tarık.
Tarık nerede? Emlakçı.
Buradayım dede.
Aa!
Hoş geldiniz. Nasıl geçti düğün?
<laughs> Düğün iyiydi de asıl siz neler yaptınız bakayım? Haylazlık eden olmadı değil mi?
Hiç olur mu ya? Niye olsun? Değil mi Tosunum? Hı?
Selçuk Bey, demek buradasınız. Neler oluyor? Televizyondakiler neydi öyle?
<laughs> Tabii.
Hayrola müdür hanım, ne oldu ki?
Cevahir Bey size anlatmadı mı? Tarık'ı kaçırmışlar. 2 gündür de emniyetteymiş.
Ya ne yaptın sen? Kadriye!